Buraya gel. Parmağım vardı. Parmağım vardı. Limon gel buraya. Limon buraya gel. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Gel buraya. Al.
Facing it all, fearless.
Evet, şimdi limonla uzaktan çağırma nasıl öğretilir onu göstereceğim. Limon önce gelsin bana bakalım. Gel, aferin sana. Evet, limon şu an omzumda. Şu kamerayı sabitleyeyim şuraya. Sonunda ya. Önce ödül lazım. Şimdi limon bunun içinde yem olduğunu biliyor. Daha önceden yediği için biliyor. Sevdiği bir oyuncak olabilir. Bu yem kabı olabilir. Dallarının bütün hali olabilir. Bu zaten şöyle gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aferin sana. Bu şekilde çağırdığımızda kuş binmese bile elime gelir. Oyuncağı arkasına tutup ya da ödülü arkasına tutup bu şekilde kuşu çağırabiliriz, gelir. Bu olmadı mı? Limon dön. Tamam, şimdi limona ya da şöyle öğretebiliriz kuşa. Parmağımıza böyle alıştı ya. Şu merdiven hareketini bilmesi gerekiyor ama. Yani biz karnına dokunmadan kendi kendine parmağıma gelmesi gerekiyor. Şimdi bu şekilde kuşa limon gel buraya, limon gel buraya. Aferin sana. Bu şekilde parmağımıza çağırıp parmağımıza geldiğinde parmağımı çıkartıp hemen ödülünü veriyorum. Bu sefer biraz daha uzaktan yapıyorum. Tamam, şimdi buradan yapıyorum. Limon gel buraya. Aferin sana. Burada parmak şıklatmak da önemli. Ödüle işareti. Doğru bir şey yaptığını ve ödül alacağını gösteriyor parmak şıklatmak. Şimdi biraz daha uzaktan yapıyorum. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon, aferin sana. Bravo. Bu şekilde. Bu sefer biraz daha uzaktan yapacağım. Limon dur kız. Tamam. Şimdi limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon gel buraya. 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 Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon buraya gel. Limon buraya gel. Limon buraya gel. Limon gel buraya. Temizlik yapıyor ya. Limon gel buraya. Temizliğini bitir artık limon lütfen. Şöyle bitirir misin peki? Tamam. Şimdi buradan çağıracağım. Limon gel. Allah Allah. Ne temizlikmiş be arkadaş. Kaç saat temizlik yapacağım? Banyo yaptırsam yapmaz ha. Banyo yaptırsam yapmaz. Evet. Bekliyorum. Limon hanımlar genel temizlik yapıyor şu an. Temizlik bitti. Tamam, şimdi buradan. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Aferin sana. Bravo sana. Bu şekilde arkasına yem tutarak ya da tutmadan parmağımıza merdiven hareketiyle. Ama bu merdiven hareketinin şunun yani çok iyi pekişmiş olması gerekiyor.
Şimdi bu pekiştikten sonra demin yaptığımdan biraz daha zor. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Limon gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aferin sana. Bravo sana. Bu şekilde size kuşunuza uzaktan çağırmayı öğretebilirsiniz. Bu zaten çok zor bir şey değil. Taktiğini bilmek yetiyor. Limon hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Tamam. Bakalım. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Limon gel buraya. Buraya gel limon. Limon gel buraya. Limon gel buraya. Limon gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Buraya gel. Parmağım vardı. Parmağım vardı. Limon gel buraya. Limon buraya gel. Limon gel buraya. Limon gel buraya gel buraya. Aferin sana. Bravo. Aferin sana. Netle kamera. Gördüğünüz gibi limonu lambadan çağırdım ve lambadan geldi. İşte siz de bu şekilde kuşunuza böyle lambadan çağırmayı öğretebilirsiniz. Yeme demin uçtuğu için şunun içinden yemler yere döküldü. Onu sileceğim şimdi. O yüzden limon yere indi hemen. Siz de bu şekilde kuşunuza uzaktan çağırmayı öğretebilirsiniz. Videoların devamı ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must come.